Hey çocuklar, Ali abi geliyor. Ali abi!
Ulan köfteorlar, siz beni mi yoksa gofretleri mi özlediniz ha?
Seni özledik, seni Ali abi, seni özledik.
Alın bakalım, bunları aranızda paylaşın.
Ali abi ne olur bir kere Kemal Sunal gibi gülsene. Ali abi Sahte Kabadayı filmindeki gibi yürüsene. Ay nasıl yapıyor ya? Ali abi çok güzel oldu. Ay ya. Bir de eşşoğlu eşek desene Ali abi.
Eşyol eşek.
Bir daha da Ali abi, ne olur bir daha desene.
Eşyol eşek.
Aa, çok güzel diyor ya.
Hadi bana eyvallah. Ee, bu kadar yeter artık.
Ali abi o elindeki pakette ne var?
Orasını karıştırmayın.
Ben biliyorum, Zehra ablaya hediye götürüyorsun.
Vay anasını. <laughs>
Tabii Zehra ablaya gidiyor.
Zamane çocuğu.
Hadi çocuklar gofreti. Hadi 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 hadi. Ay ay ay. Dur oğlum be.
Aa, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Ee, gelsene içeri, buyur buyur.
Size fıstıklı lokum getirdim. Ağzınıza layık.
Niye zahmet ettin oğlum?
Ne zahmeti? Sizi bugünlerde biraz süzülmüş gördüm de... Komşu komşuyu düşünmeli tabii. Zehra Hanım nerede? Ona da bir hediye almıştım da.
İçeride odada.
Girebilir miyim?
Hep Kemal Sunal, hep Kemal Sunal. At şunu kafandan. Bizim neyimiz eksik?
Onu ben bilirim.
Bak sana ne getirdim. Bak. Buna ne dersin?
Allah belanı versin derim. Siz de utanın kapıları dinlemekten.
Av, bir dakika beni dinle, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Seni sevdiğimi.
Ben seni sevmiyorum.
Bak, adını kalbime yazdım. Seni ne kadar sevdiğimi anla.
Anlamak istemiyorum.
Benim sevgim ikimize de yeter.
Yetmez. Asıl benim seni sevmem lazım.
O artist bozuntusunu seviyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
O adamda ne buluyorsun anlamıyorum.
Ne buluyorsam buluyorum. Bana bak, bırak peşimi, yoksa bari bütün mahalleyi ayağa kaldırırım.
Kız, Kemal Sunal'ı gördün mü?
Hı hı.
Konuşabildin mi bari?
Konuşmaz olur muyum? Benden çok hoşlanıyor.
Ne konuştunuz?
Hmm, neler neler. Öf. Önem vermiyor bana. Yüzüme bile bakmıyor. Ah hicran. Ah anlatamam. Ah Kemal. Kemal. Kemal.
İyice kaçırdı kız. Vallahi kovacağım.
Gene ona gidiyor. Tımarhaneye kapatmak lazım bu kızı.
Kemal. Kemal. Ah Kemal'im. Kemal bir dakika.
Hamza, dışarıda deli bir karı var, sakın içeriye sokma, tamam mı?
Aha. Kimi istedin?
Kemal Sunal'ı göreceğim.
Burada yok o.
Burada olduğunu biliyorum, domuz herif, bırak.
Dur kızım.
Kemal! Gördüm, içeridesin Kemal. Biliyorum, aç kapıyı, ne olursun aç, seni seviyorum.
Bırak yakamı ya! Ben seni sevmiyorum, çekil git başımdan!
Gitmeyeceğim işte, çıkana kadar bekleyeceğim burada, gitmeyeceğim.
Hadi bakayım kızım kalk, yoksa polis çağırırım. Hadi.
Bırak diyorum, bırak beni!
Yürü.
Sen istediğin kadar saklan.
Hadi.
Sabaha kadar bekleyeceğim seni.
Hadi dedim, hadi kızım, hadi.
Bırak be!
Aman.
Benim abi. Abi deli karnın gireceği yok. Karşı binanın kapısına oturdu bekliyor seni.
Tamam. Ben arka taraftan çıkıyorum. Bekler bekler, sonra da gider. Hay Allah'ım. Hadi eyvallah.
Güle güle. Bak kızım, handa kimse kalmadı. Bekleyip durma. Ondan sana fayda yok. O koskoca bir artist. Memleketin sevgilisi. Sana bakar mı? Hadi artık evine git.